Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlarım hayallerimiz için neleri feda etmemiz gerekiyor? Ee, bu hayaller sayesinde ileride bizi neler bekliyor arkadaşlar? Yani bunları detaylı bir şekilde konuşmak istedim. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Bakın ben dün dün müydü? Evet. Bir tane arkadaşla konuştum. Dedim ki işte kitap oku okulda. Çünkü orada hem ses var hem de işte odaklanma sıkıntısını sen yüzde yüz halledersin. Çünkü ses olduğu için ses, o seste sen kitap okumaya çalışıyorsun, tamam mı? İşte arkadaş dedi ki e, yok bizim okul biraz işte çete gibi davranıyor, işte Adanalıyız falan filan dedi. Arkadaşlarım eğer böyle ortamlarınız varsa lütfen ayrılın. Çünkü e, ileride bunlar size, yani ileride boş verin. E, bir yıl sonra biliyor musunuz hiç kimseyi görmüyorsunuz. Ben açık eğitime geçtim. Belki mesela bir tane arkadaşla buluşmak için kütüphaneye gitmek için ha. Yani gitmek için belki iki ay, üç ay bekliyorum, öyle gidiyorum yani arkadaşlarım. O da na- çok nadir buluşuyoruz. Hani artık hayatımızdan çıkıyor. Çünkü arkadaşlarım yani o okul hayatı bitiyor, tamam mı arkadaşlarım? Önemli olan lis- üniversite. Çünkü üniversite sizin kaderinizi belirliyor. İster fen lisesinden gel, istek e, istek diyorum. İster mesleki bir Anadolu Lisesi'nden gel arkadaşlarım. Yani yine aynı üniversite kapısından giriş yapıyorsanız siz bir şeyleri başarmış oluyorsunuz arkadaşlarım. Yani kendi lisenize de çok takmayın. Yani biraz daha kendinizi arkadaşlıktan biraz işte yani onları biraz terk edin arkadaşlarım. Çünkü e, kalmış burada beş ay. Yani yani yarınki dost, dostluklar vallahi hiçbir şey olmuyor. Benim onuncu sınıftaki arkadaşlarım bile ben zor gö- görüyorum yani. Hani onuncu sınıfta hani şey vardı ya, hani biraz dostluk var, işte arkadaşlık biraz daha ön planda falan filan. Hani arkadaşlarım hiçbir şey kalmıyor cidden. Hani size de önemli arkadaşlığı. Bir de dostlarım şunu söylemek istiyorum. Sevgiliniz falan varsa, işte kız arkadaşlarınız falan varsa takılmayın arkadaşlar. beş ay kalmış, yani uzaklaştırın kendinizden. Çünkü arkadaşlarım olan size olacak, olan ona olmuyor. Mesela eğer erkekseniz de daha çok e, vazife üstünüze almış oluyorsunuz. Çünkü mesela arkadaşlarım e, ya o kız evlenebilir. Tamam mı? Yani kocası belki zengin olabilir. Ama erkeklerde de eğer senin ailen fakir falansa, estağfurullah, maddi durumun biraz azsa, yani sen kendi hayatını kendi idame ediyorsun. Yani sen kazanmasan kimse sana kazandırmaz sonuçta. Hani evet bizim ee, Türkiye'de de herkes milyoner değil ki. Ben kendi milyoner değilim ki. Hani benim e, şahsıma arabam var, araba mı var? Yo. Ben de bunlar için ilerliyorum. Mesela ileride belki Porsche bineceğiz. İleride belki efendim söyleyeyim Volvo'ya bineceğiz. Volvo'nun Jeep hallerine. Hani bunları düşünün lütfen. Çünkü arkadaşlarım eğer siz bugün eğer siz bugün şey yapmazsanız, kendi iradenizle bazı şeyleri göz önünde bulundurmazsanız ileride pişman olacak sizsiniz. Mesela ben arkadaşlarıma hep şunu önerirdim. Yani şunu söylerdim. Yani Ben gelip lokantada sen bana yemek yapacağına, tamam işte yemek derken yani lokantada hani işte restorana gidiyoruz, döner falan yiyoruz, tamam mı? Hani sen bunu yapacağına sen de karşımda otur, ikimiz birlikte yap, işte yiyelim. Sonra hesabı birlikte ödeyip gidelim. Hani bu varken niye sen gidip dönerci olasın? Bakın dönercileri şey yapmıyorum. Dönercileri e, küçümsemiyorum veya işte börekçileri küçümsemiyorum. Cidden güzel yapıyorlar yemekleri. Ama arkadaşlarım önemli olan senin karşındaki dostun kaliteli olsun. Efendim söyleyeyim, o da karşında bir meslek sahibi olsun. Ben bunu isterim yani. Kim devlet e, kim yani mesela doktor olmuş da pişman olmuş. Hani şey demiyorum, para konusunda demiyorum. Belki Türkiye'den kaçıyorlar ama en azından bir kaçma ihtimali var. Yani en azından bir kendini Amerika atabilirsin. Ama mesela arkadaşlarım gidip de Amerika'da çöpçü olma yani. Parası için çöpçü ol, olunmaz yani arkadaşlarım. Amerika'da tabii. Hani ben istemezdim öyle bir şey. Ben diyorum ki kaliteli arkadaşlarım olsun. İşte ben karşısında ikimiz birlikte yemek yiyelim, çıkalım, gidelim, dolaşalım falan filan. Yani bunları istiyorum ben arkadaşlarım. Lütfen kendinizi, sevgiliniz, yani sevgiliniz varsa kendinizi ondan arındırın. Bu işi yani bu işi düşünün. Kendinize düşünün ya. İnşallah bu video e, şu, şunlara vesile olur da herkes sevgilisinden ayrılır arkadaşlarım. Herkes derse başlar. Herkes beş ay sonra tekrar birlikte olur. Hani hiçbir umurumda olmaz arkadaşlarım. Yani beş ay sonra ne yaparsanız yapın. Ben burada sizin iyiliğiniz için konuşuyorum. Hani cidden yani ben biliyorum ki hayat bizim için farklı. Bir de eğer Doğu kültürü, kültürü biliyorsanız e, ya sanayi ya okumak. E, efendim söyleyeyim ya, ya tekstil ya okumak. Ya hayvancılık ya okumak. Zaten İstanbul'da olsan yüzde yetmiş beş tekstille çalışırsın. Hayat bu değil. Ben sadece iki gün tatilim olsun istemiyorum. Benim işte istediğim gün çıkabileceğim bir tatil olsun. Yani bir yer olsun. Mesela tabii ben de pilotajlık istediğim için her yeri gezebilme ihtimalim de olacak. Hani bakın böyle güzel meslekler de var. Dünyayı geziyorsun sonuçta. Kim sana her gün işte diyecek Muhammed şuraya git, Muhammed sana bileti verdim hadi şuraya git falan diyemez. Sen bunu kendi idame edeceksin yani. Neyse arkadaşlarım, e, bugünkü videom bu kadar olsun. Çünkü beş dakika geçmemeye çalışıyorum. Kusura bakmayın. Bir önceki video yedi dakika falan olmuş. O yüzden yani kusura bakmayın diyorum. Arkadaşlarım beş dakikayı geçmiyorum. Çünkü arkadaşlarım yani biliyorum ki zaman bizim için önemli. Ben burada inşallah vesile olurum da herkes dersini çalışır. Neyse arkadaşlarım, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.